Kimse yemem dedim. Bu benim için zor, fazla değil, üç saniye vesikaya yeterli. Ah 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 ah.
Kaç saattir kapıyı çalıyorum Tarık. Niye açmıyorsun kapıyı?
Ha, korktum be. Oğlum niye kapıyı çalmadan içeri giriyorsun?
Ne yapıyordun sen burada? Müzik mi yapıyordun?
Ben burada müzik icra ediyordum. Niye müziğimi bölüyorsun? Ben sanatkar bir insanım.
<laughs> Başlarım senin sanatına Tarık. Senden müzisyen değil, olsa olsa çöpçü olur.
Ee, çok komik. Ee.
Tarık, elimdeki saate odaklanır mısın lütfen?
Ne var o saatte?
Sadece odaklan, tamam mı?
Odaklanamam. Odak problemim var.
Başlarım odak problemine Tarık. Saate odaklan. Sakin ol, sessiz ol ve yavaşla.
Yavaşlıyorum.
Zihnini boşalt.
Boşalttım zihnimi. Şu anda ruh gibiyim.
Aferin sana. Şimdi saatimin tik tak tik tak etmesine odaklan. Tik tak tik tak tik tak tik tak.
Tik tak tik tak tik tak.
Aferin. Ha böyle kardeşim, ha böyle.
Ben bir köleyim.
Evet Tarık, bunu kabul etmene sevindim. <laughs> Şimdi acaba Tarık'a ne yaptırsam? Tarık!
Buyurun efendim.
Oo, efendili efendili konuşmaya başlamışız. Tarık, ben bir ineğim diye rap şarkısı yap, tamam mı?
Tamam efendim, hemen yapıyorum.
Rap şarkısının sözleri şöyle olsun. Ben bir ineğim, ben bir ineğim. <laughs>
Tamam, hemen yapıyorum. Ben bir ineğim, mö mö mölerim. Ben ben ineğim, mö mölerim.
Tamam Tarık, tamam, kes şarkıyı, tamam. Ne hale soktun kendini ya?
Mö mö.
Tarık kendini deliye vuruyor arkadaşlar. En iyisi